Attack on Titan final sezon 4. sezonun incelemesine hoş geldiniz. Daha şimdi yayında Attack on Titan'ı beraber izledik ilk bölümü. <laughs> Yani Haziran aylarına doğru sıfırdan Attack on Titan'ı bitirmiştim. Şimdi de 4. sezonu izlemek nasip oldu ya. Ya demiştim ki manga okumayacağım, bekleyeceğim, çıkınca izleyelim. Evet, harbiden de öyle oldu. Ya bölüm inanılmaz güzeldi. Attack on Titan ilk sezondan beri beni hiç şaşırtmadı. Pardon, çok şaşırttı güzellik anlamından. Her sezon ayrı bir dalgaydı. Yani bu sezonun ilk bölümünde gerçekten film gibi olmuştu. İzlemeye doyamadık abi. İkinciyi izledik neredeyse. Yani Mappa Studio bence iyi iş başarmış. Ben böyle düşünüyorum. Yani hiç sırıtmadı çizimler. Hiç kötü değildi. Gayet güzeldi ve bence savaş grafiklerine göre tam böyle yerinde olmuştu. O kanlar, o patlamalar falan mükemmeldi. Ben çizimler benim gözümde geçti ki bu daha ilk bölüm. Yani ilerleyen bölümlerde bana kalsa çizimler daha böyle üst düzey olacak. Yani 3 boyutlu titanlar evet farklı olmuş. Ama 2 boyutlu titanlara göre bence çok daha iyi abi. Ben böyle düşünüyorum. Çünkü daha çok gerçekçi oldu. Yani şimdi başka bir stüdyo olsaydı ne olurdu bilmiyorum. Ama ben açıkçası çizimler böyle daha farklı bir hava kattı seriye. Ben böyle düşünüyorum. Ya çünkü serinin şu an biraz havası şeye döndü. Ortada bir dünya savaşı var. Ortada bir gerçekçi bir dünya var ve artık o kalenin etrafından çıktık muhabbeti dönmeye başladı. Ya ben çizimlerde o yüzden bu gerçekçiliğin kopmasını istemiyorum. Ve her sezonda bu gerçekçiliği yansıttılar. Hipnoz demiş ki geçen sezon sonunda burası da okyanusun öteki tarafı. Evet, orasını anladık ya zaten. Orasını anlamak çok zor olmadı. Evet, bölümün ilk başlarında bize savaşı gösteriyorlar. En son Zeke ile Reiner'ın kurucu devi alma planları, kalenin içinden Eren'i götürme planları tamamıyla başarısız olmuştu. Erwin Taicho ölmüştü abi. Her şey bok gibiydi resmen. Ama şimdi hepsi bitti ve 4 yıl sonrası Zeke ile Reiner geri çekildiler ve bir savaştalar. Marley halkı. Marley ülkesi, yani Eldiyanlılar bir ırk abi. Bu ırklar Titan'a dönüşme özellikleri var. Tabi 9 tanesi. Diğerlerini herhalde deney sonucunda yapıyorlar. Anladığımız kadarıyla. Yani sadece gerçekten 9 tanesi Titan olabiliyor değil mi? Öyle mi? Ben mi yanlış gördüm? Yoksa ben bu olayı yanlış anladım. Marley ayrı bir ırk.
Serum vererek anladım abi. 9 tane özel dev var. Tabii canım, sadece Eldiyalılar. Tabii onu anladım, sadece Eldiyalılar olduğunu. Marley herhalde ülkenin ismi ya. Ha, Marley'liler Eldiyanları köpek misali kullanıyor. O bu biraz spoiler'e girdi lan, yapmayın. <laughs> O kadar ilerlememiştim ben. Anladım. Anladım ve bir dünya var. Orta Doğu Birleşik Kuvvetleri var. Bu da herhalde Marley'in içinde yaşayan Eldiyanların Zurla diye savaştığı kısım. Ama tabii dünyanın geriye kalan kısmını göremedik. Bir Orta Doğu Kuvvetleri var, bir Marley var ve onun içinde yaşayan Eldiyalılar var. Şu an gördüğümüz bu. Savaş çok farklı ilerlemiyor. Teknolojik güçleri olan bir halk var karşımızda. İnsanlar ölüyor, patlamalar, bombalar ve Titanları da Eldiyalılar kullanıyor. Titanları da kullanıyor ve Titanlar açıkçası çok da böyle ahım şahım güçlü gözükmüyorlar. Sadece bir avantajları var. Fakat onları da kaybedebilirler çünkü adamların ellerindeki teknolojik silahlar çok güçlü. Eldiyalılar çok cesur ilerliyor ve çok şeyler böyle. Hani ya biz bir plan yapıyoruz ama öldüreceğimiz bir sürü insan var diyorlar ve çok acımasızlar. İnsanları havadan yolladılar intihar bombası gibi ve hepsine serum verdiler abi. Hepsini Titan'a döndürdüler. Çok ilginçti. Gerçekten çok ilginçti. Neyse, bölüm ilerledi ve bize bir sürü çocuk karakter gösterdiler. Bu karakterler yok Falcao, yok bir tane küçük kız vardı ve şöyle bir cümle geçti diye hatırlıyorum. Zırhlı devin sonraki varisi seçilecek. Yani Titanların yaşama süresi var. 9 Titan'dan her biri 13 yıl yaşayabiliyormuş ve Reiner'ın süresi doluyor. Zeke'nin süresi doluyor. Onun süresi doluyor. Bunun süresi doluyor. Belli ki bundan sonra geçecekleri seçecekler. İlginç. Hikayenin bir anda buraya yansıması benim çok dikkatimi çekti. Gabi. Gabi Acciano muydu? Öyle biri vardı. Farklı bir Titan. Maskeli abi öyle. Gabriaccia mıydı? Öyle bir şeydi. Bu Titan'ı da yeni gördük. Galliardo. Galliard. Burada yeni gördük bu arada. Bu yoktu yani geçen sezonlarda. Değişik bir deve valla. Ymir'e benziyor. Ymir tarzı böyle. Ufak bir şey hızlı hızlı gidiyor. Zıplıyor mopluyor abi.
Bildiğimiz titanlar hangisiydi? Eren, Ymir, Zeke, Armin, Dişi Titan, Daşi Titan, Zırhlı Titan bilmediklerimiz var. Acaba dev zırhlı Titan'dan başka nasıl bir şey olabilir? Bilmediğimiz sadece bir tane Titan kaldı o zaman. Evet öyle gözüküyor. Evet öyle gözüküyor. Evet, bir plan yaptılar. Savaştılar. Orta Doğu ordusuyla silahlar patladı falan. Adamların bayağı sağlam böyle şeyleri var. Bozukaları böyle sağlam topları falan var karşı tarafın. Ve yani ardından iyi bir karşılık geldi. Onlar da iyi savaştı derken Reiner geldi, Zeke geldi. Havadan indiler abi. Havadan Titanları fırlattılar. İnsanları Titan'a çevirdiler. Büyük ihtimalle bunlar zaten karşı taraf. İntihar timi gibi oldular. Adamları bağlamışlardı zaten. Yani rehineleri bildiğin Titan olarak adamları geri yolladılar. Reiner savaştı zırhlı dev olarak. Ardından Zeke girdi olaya. Mermileri fırlattı falan. Yani çok fena bir senaryo vardı ortada. Yani dünya savaşını Titanların savaşıyla böyle bir harmanlamışlar ve ortaya manyak bir kurgu çıkmış resmen. Bölümün sonunda bize bir karakter gösterir. Eline gazete alıyor. O karakter de herhalde işte dediğimiz gibi ya Eren ya Jean. Bizim eski karakterlerden biri. Kaptan'a fark ettim. Zeke çığlık atarak insanın dev gücünü aktifleştirdi. Evet. Evet onu fark ettim abi. Peki Eren buraya geldiği zaman neler olacak? Bunu merak ediyorum. Neler dönecek yani? Tüm bu dünyayı gördüğü zaman gerçekten destek verecek mi abi Eldiyalılara? Öyle değil mi? Gelecek mi? Bu da soru. Aynen gelecek mi? Yiğit Reis ikinci ayını kutluyor. Ezber çime diyor. <laughs> İkinci ayın kutlu olsun abi. Tam incelemede denk geldi ya. Yani bilmiyorum, sezon çok güzel, çok farklı her şeyle. Bir kere opening çok farklı bir hava yansıttı bize, ben size söyleyeyim. Opening'i beğenmeyenler olmuş. Niye beğenmediniz anlamadım. Opening harikaydı. Harikuladeydi. Neresini beğenmediniz opening'in? Neresine? Neden beğenmediniz anladınız mı? Ben bunu merak ediyorum. Aynen sanatsal ya resmen. Aynen sanatsal resmen. Adamlar spoiler falan atmamış opening'e. Sizi düşünmüş. Daha ne istiyorsunuz Allah'ınızdan?
Spoiler olmayan bir opening ya. Adamlar mükemmel ya. Mükemmel. Yani herhalde anladığım kadarıyla Attack on Titan MyAnimeList'te kaç puan aldı bilmiyorum. Bakmam lazım ama bana kalsa yani büyük ihtimalle tarihe geçecek ve bana kalsa en iyi animelerden biri olarak kalacak. Hatta bakalım abi MyAnimeList'te. Dur bakalım yani final sezon. 6. sırada Ranked'da. Yani bence de abi. Hatta çok daha iyi bile olabilirdi yani. Şu an 6. sırada. Biz de 10 atalım bari. Sıralama yükselsin. Yani hak ediyor şu an iyi bir konumda. Yalnız ben de izlemişim lan çoğu. İlk onu izlemişim. Bir bunu izlememişim. Bunu da izliyorum şu anda. Bir de bunu izlememişim. Ha bir de Steins Gate var, onu izlememişim. Kaplas'ta manga okuyan açı spoiler ama anime only çıkarım yapar ve neredeyse hepsi doğru olur. Anladım. Anladım. Evet, haftaya tekrardan artık hangi gün olur bilmiyorum. Attack on Titan'ı kaldığımız yerden incelemeye, izlemeye devam edeceğiz. Seri mükemmel gidiyor. Ben çok heyecanlıyım. Çok da güzel şeyler olacağına inanıyorum. Beklentilerim çok yüksek. Gizem dolu halen bir sürü şey var. Bunlar nasıl açığa çıkacak bilmiyorum. Evet, One Piece gibi olacak. Haftada bir. Böyle bir atı beklemek de eziyet ya. Netflix tarzı ataydılar. Yani Japonlar bunu yapacağını hiç sanmıyorum ben. <laughs>